Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda Chrome, Firefox ve Opera için ücretsiz VPN eklentileriyle internet deneyiminizi nasıl güvenli bir hale getirebileceğinizi anlatacağız. Çeşitli VPN uygulamalarıyla veya karmaşık kurulumlarla uğraşmanıza gerek yok. Her şeyi bir tıkla halledeceksiniz. Şimdiye kadar karşılaştığım en iyi eklentilerden biri Free Planet VPN. Henüz duymadıysanız Free Planet VPN ile farklı VPN sağlayıcılarına geçiş yapmakla uğraşmadan sevdiğiniz tüm tarayıcılarda güvenli ve hızlı internet deneyiminin keyfini sürebilirsiniz. Hadi nasılmış öğrenelim. Peki neden Free VPN Planet'i seçmelisiniz? İşte benim tercih etme sebeplerim. Öncelikle Free Planet VPN, Chrome, Firefox ve Opera için ücretsiz ve kullanıcı dostu eklentiler sunuyor. Sadece eklentiyi tarayıcınıza ekleyin ve hazırsınız. Karmaşık yapılandırmalara veya farklı farklı VPN uygulamalarına gerek yok. Çevrimiçi güvenlik sadece birkaç tık uzakta. Ayrıca premium kullanıcılar için 60'tan fazla ülkede 1260'ı aşkın sunucuya erişim imkanı sağlayan Free VPN Planet tüm platformlarda sorunsuz ve kesintisiz bir gezinti deneyimi sunar. İster Chrome'da çalışın, Firefox'ta araştırma yapın veya Opera'da yayın izleyin. Hızlı ve güvenilir bağlantıların keyfini çıkartacaksınız. Tarayıcılar arasında sürekli geçiş mi yapıyorsunuz? Hiç sorun değil. Free VPN Planet güçlü şifreleme ile hem de sizi yavaşlatmadan tarama deneyiminizi gizli ve güvenli tutar. Verilerinizin koruma altında olduğunu bilerek güvenle internette gezinin, yayın izleyin veya alışveriş yapın. Son olarak coğrafi kısıtlamalara tabi içeriklere erişmeniz gerekiyorsa Free VPN Planet tek bir tıkla sunucu konumunuzu değiştirmenize olanak sağlar. Hangi tarayıcıyı kullanıyor olursanız olun, küresel içeriklere anında erişebilirsiniz. Gecikmesiz ve yeniden bağlanmaya gerek olmadan. Free VPN Planet'i kullanmak oldukça kolaydır. Chrome, Firefox veya Opera'dan hangisini kullanıyorsanız tarayıcınızın eklenti mağazasına gidin ve Free VPN Planet'i aratın. Eklentiyi yükleyin ve araç çubuğunuza sabitleyin. Artık hazırsınız. Alternatif olarak daha hızlı erişim için açıklamalar kısmındaki bağlantıyı kullanabilirsiniz. Hala emin olamadınız mı? Yani yükleme butonuna basmak için geçerli birkaç sebep daha mı gerekiyor? Gelin Free VPN Planet'in internet deneyiminizi nasıl geliştireceğinize bir göz atalım. İlk olarak tam anonimlikten bahsedelim. Free VPN Planet ile çevrim içi ortamda tamamen anonim kalırsınız. Böylece hiçbir kimse, hatta servis sağlayıcınız bile etkinliğinizi takip edemez. Gizli trafik avantajını değerlendirin. IP adresiniz gizli kalır. Bu da verilerinizin nereden geldiğini veya nereye gittiğini kimsenin göremeyeceği anlamına gelir. Bu sayede şifreleriniz, tarama geçmişiniz ve kişisel bilgileriniz güvende kalır. Halka açık Wi-Fi noktalarında güvende mi kalmak istiyorsunuz? Kafe veya havaalanı gibi yerlerde halka açık Wi-Fi noktalarını kullanıyorsanız Planet VPN sayesinde tamamen güvendesiniz ve internetin keyfini çıkartabilirsiniz. Tüm tarayıcılarda çalışan tek bir hizmet varken neden farklı farklı VPN'lerle uğraşasınız ki? Free VPN Planet istediğiniz her zaman her yerde güvenli ve engelsiz gezintinin keyfini sürebilmeniz için Chrome, Firefox ve Opera tarayıcılarda hızlı, ücretsiz ve kolay koruma sunar. Güvenli bir internet deneyimine hazır mısınız? Free VPN Planet'i yüklemek için aşağıdaki bağlantıya tıklayın ve güvenli internet özgürlüğünü deneyimleyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar internette güvenli kalın.